Harvard Medical School'da klinik görev alıyorsunuz ve Harvard Chan School'da da moleküler metabolizma araştırmaları yapıyorsunuz.
Bütüncül olarak tedavi etmek zorundayız. Son 100 yılı skandallarla dolu bir alan. Maalesef popülist yaklaşımlar, yanlış ilaçlar, zayıflama hapları adı altında ne olduğu belli olmayan işte ilaçlar vesaire. Fark ediyoruz ki beyin hiçbir zaman kilo vermeyi sevmiyor ve enerjiyi korumaya çalışıyor. Bu evrimsel bir biyoloji. Kilo almaya her zaman adapte oluyor ama kilo vermeye hiçbir zaman adapte olmuyor. Tedavi sürecinde işin stres yönetimi, yeme davranışı, davranışsal yönetimi iyi yapılmazsa tedavi ilaçla da yapsanız hep eksik kalan bir kısım oluyor. Hiçbir zaman unutmamamız gereken bu hastalığın takibindeki sağlıklı beslenme, egzersiz, bunları yapmadığınız zaman, işte doğru beslenmeyi de sürdürmediğiniz zaman bu ilaçların sürdürülebilir bir etkisi yok.
Ve 24-25'te yapılan büyük incelemeler ve raporlar küresel ölçekte 1 milyardan fazla insanın da obez olduğuna gösteren analizlere işaret ediyor.